Merhaba arkadaşlar. Ee, hırkamın ön bandının nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Ee, şu şekilde bir tarafını bitirdim. İkinci tarafının videosunu çekip nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ee, şu şeyleri toplarken, ilk sırayı yaparken önden başladım. Yani ön yüzden başladım. Şuradan e, başladım. Yani ön taraftan başladım. E, bu ilk boşluk kısmında şurada bir tane e, tekli trabzan yapıp şu aralarda üç tane. Hepsinde üç tane yaptım. Bir de en sonda dört tane yaptım. Şu araya üç tane battım. E, şu sona bir tane battım ki kasılma olmasın. Şimdi ikinci sırayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Yani şu lastik gibi görünen yerleri nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi bir tane e, zincir çektim burada. Hemen şu dibe batıyorum. Görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şöyle şöyle şuraya batıyorum. Tığıma bir kere dolayarak şöyle devam ediyorum. Şu şekilde. Şu şekilde devam ediyorum. Şuraya batarak. Şimdi birinci sırayı önden başlamıştım. Şu ikinci sıra arkaya denk geliyor. Şöyle bakın, şöyle şurada bir tane, burada bir tane, burada e, ilmek alınacak yer var. Ben en sona batıyorum. Şu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonunda göstermek istediğim bir şey daha var. Şimdi arkadaşlar ben e, sıra sonuna geldim. Bu sıra sonunun neresi? Şu yakaya gelecek olan kısım. Fark ettiyseniz burayı böyle e, aşağı doğru e, azalarak yaptım. Bunun nedeni de şöyle dik yaparsam bu böyle dökülürdü. E, o yüzden böyle yaptım. Bunu nasıl yaptığımı şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi şurayı da yaptım. Benim en son almam gereken, batırmam gereken sıra şurası. Ama buna e, bu sırada batacağım. Pardon. Bu sırada battım. Fakat şurada ne yapıyorum? Bakın. Ee, normalde benim şuraya batmam gerekiyor ama ben buraya batmıyorum. Şuraya batmıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir atıyorum, şuraya batıyorum.
Bakın şimdi göstereceğim size. Şöyle bir iki tane daha yapayım. Anlayacaksınız. Bakın şöyle. Bu aşağı doğru böyle meyillendi şimdi burada. Aşağı doğru meyillendi. Ve her seferinde aynı şeyi yapacağım. Ama bu sıra sonuna gelince de bir şey göstermek istiyorum. Sıra sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim yine. Bu son, yani bu sıra sonu etek kısmına gelen sıra sonu. Burada ne yapıyorum? Bakın burada bir tane ilmek yerim kaldı. Yine tığıma doladım, ipi aldım. Şimdi normalde bazen şuraya da batıyoruz. Ben batmıyorum. Dönüyorum ama ne yapıyorum? Bir tane zincir çekiyorum. Hatta iki tane zincir çekiyorum. Doluyorum ipimi. Üstte şuraya batıyordum, üst tarafta. Ama burada hemen görünüyor mu bilmiyorum, ışıktan ayrılabiliyor mu? Hemen şunun dibindeki yere batıyorum. İlk başak kısmına batıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde ilk başak kısmına batıp devamını her zaman yaptığımız gibi yapıyoruz. Ve böyle bir görüntü oluyor. Şimdi sıra sonunda bir kere daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim ama bu seferki sıra sonum yaka olan kısımdaki. Şimdi burada ne yapıyorum? Şu e, e, aşağı doğru meyli yapmak için hmm, yine doluyorum. Bakın şurada iki tane var. Bakın şurada iki tane batılacak yer var. Buna batıyorum. Şöyle yapıyorum. Ama buna batmıyorum. Yok yok, buna da batıyorum, pardon. Şuna da batıyorum. Şuna da batıyorum. Pardon, çok özür. Ama burada ne yapıyorum? İki zincir örüyorum. Şuraya batmıyorum, buraya batıyorum. Ve böylece bir saniye şu meyli oluşturmuş oluyorum. Bir dahakine aynı şeyi yapacağım. Şuraya kadar geleceğim. Ondan sonrakine yine şuraya batacağım. Dibe batmayacağım. Ondan sonrakine batacağım. Böyle böyle bu aşağıya doğru gidecek. Ve neticede bizim elimize böyle bir çalışma çıkıyor.